Tamam, biz saldırıyoruz daha iyi. Ne alsak ki? Nomad alalım. Ama hızlı çok düşük ya. Ben hızlı rushlayacağım yani. Nomad alak, siktir et. Hatta çakal alalım. Bak. Easy peasy lemon squeezy guys. Dürbün alalım de. Bu ne hayatım? Şunu alalım. Tamam, okey. I'm okay man. Burada değil. Adamlar nerede lan? Burada ses duydum amına koyayım. Aşağıdalar, aşağıdalar. Aa, oğlum orayı nasıl açtınız lan?
Merhabalar.
Dur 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 dur. Allah Allah Allah. Bu kim ya? Ay ay kaldı orada. Spam peek yemeyeyim Allah'ım Allah'ım, spam peek yemeyeyim. Var orada, var. Var var, orada bir şeyler olmuş orada. Bug'a mı girdi lan? Aman okuyayım, yıllar sonra oyuna giriyoruz. Karşılaştığımız manzaraya bak. Burada bir tane var. Aa, bug'a girmiş sesler. Oğlum bug'da sesler bug'da. Niye sesler bug'da? Niye sesler bug'da? Ananızı sikeyim böyle. Bu ne amına koyayım ya? Bu ne şimdi ya? Of. Lan yıllar sonra bak, yıllar sonra Rainbow'a giriyorum. Karşılaştığım manzaraya bak. Ha, map bug'a şey girmiş lan. Map bug'a girmiş map. Bende ilgisi yok. Lütfen tekrar bug'a girme lütfen. Lütfen. Rica ediyorum. Sikeyim senin gibi oyunu gerçekten. Bak bazı sesler çok iyi, bazı sesler bok gibi. Bura... Sikeyim senin gibi oyunu yapımcının yani. Nereden geliyor bu ses? Bu ne amına koyayım? Ananı sikeyim senin gibi.
Amına kodumun oyunu.